Hepinize merhaba MonsTerPlayer izleyiciler. Bugün sizinle beraber Troll M M'e kaldığımız yerden aynı şekilde devam ediyoruz ve Troll M M'in her, her zamanki konuğu olan mister Zanteres bugün yanında.
Domuz gibi nefes
Hoş geldin Zanteres.
Domuz gibi nefes alma ne orospu.
Ee, şimdi şaka bir yana hoş geldin efendi.
Ah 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 İsmet ah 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 amını.
İşte bomba falan Maymaz.
Hoş buldum Moymaz.
Arkadaşlar Troll M M'in daha fazla devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden iyi mi iyi seyirler. Var bir tane outside. Ne sıkıyorum pezevenk? Sana sık diyen mi oldu?
Lobi var bir tane bak.
Sen, ben niçin Zanteres Cross'la oynuyorum ki amına koyayım ya? Bir tane outside var. Öl artık öl!
Outside bak bizimki.
Efer Meka. Peki neden Quadrix? Sorabilir miyim?
Öyle öyle öyle.
Kim yaptı buldu? Kim buldu bu Quadrix nickname'ini?
O çad ya.
Eee, ben mesuliyet kabul etmiyorum.
<laughs>
Oh, H S. Oğlum H S attım, ölmen lazım senin mantıken. Amına kodum evladı.
Öl oğlum öl, bugün artık öleceksin sen. Hadi. Bak çalarım kilini öyle.
Orospu. Öyle işte dediği gibi arkadaşlar Vikadya Men buna o nickname'i bulmuş.
İzle.
Aç şu kapıyı aç. Ananı sikeyim. Kapat.
<laughs> Hop.
Siktir git.
Hadi görüşürüz.
Nerede sonuncu lavuk?
O kuruyor kuruyor.
Duydum. He, yarrağımıdayız.
Lazım ya. Duyuyor musun sesi bak şu an? Duyuyor musun?
He, bizimki.
Masaj aletini açarım öyle bir anda.
Oğlum onun ismi ne? Ya başka ismi yok mu?
Masaj aleti. Masaj aleti. Bildiğin dümdüz bir masaj aleti.
Titreşmeli bir malzeme değil.
Vibratör. Üstte adam var bak.
An
Derken. Sende ne vardı silah? Hmm, o silah da çok. Aynen kanka alırsın o silahı.
Eee.
Salağa bak.
Eee, bu da daha iyi bir hareket.
<laughs>
<laughs> Oh, adamın Nightmare'sine bak, adamın Nightmare'sine bak.
Hiç kimseye yaramaz o silah. Bok gibi. Turuncu sticker ne alaka mesela mavi.
Oğlum Battle Scared alınmış bir de amına koyayım ha.
Ya onda çok fazla fark etmiyor oğlum.
Oğlum görmüyor musun? Silahta bir sikim yok amına koyayım. Düz silah. Kaç dolar verdi acaba buna ya? Bir dakika bu maldır amına koyayım.
beş dolardan fazla verdiyse yatırıp dönmek lazım.
<laughs> Bir dakika, envanterinden Fallout'una bakacağım. İnşallah yeni almamıştır. Yeni almış. Orospu ya da kiralamış. O adamın Dota'da üç yüz on tane eşyası var. Oğlum. Adam o ne şimdi? Ya bunlar kaç dolar burada?
Ne diyorsun bu duruma?
Rezillik.
Takaslama daha iyi koyayım. Şey, amına kodum moru deyip bir patlatacağım kafasına. Bana kim sıktı? Oo misal.
Baba nereye çıkar, hadi görüşürüz.
Nereden çıktı şu?
Bak gördün mü nereye çıktığımı? Hop iki tane kelime de alırım bu şekil. Sen buraya çıkıldığını bilmiyordun bu map'te. Bak yemin ediyorum bütün oyun benim domatsız siksin, sen buraya çıkıldığını bilmiyordun.
Ekmek musab çarpsın ki biliyordum.
Pek Musaffa. Bak başka biri vurdu sandım.
<laughs> Yeşile patlatayım bir tane.
Geç duvarın. Kırdı bizimki bacakları. Oğlum sen ne yapıyorsun oğlum sen?
Silah silah. Ben sprey yeteneği yok ya.
Bu adama bir tane bile vurmadık abi değil mi?
Evet. Sıfır.
İkimiz de sikti sonra ama kadar yapacak bir şey yok yani.
E benim ama ne yapayım yani, sen de gidip öldüremezsen yarrağını açıkçası.
Ben böyle koşa koşa sıkıyorum adamı.
Ama takıl ki oğlum
<laughs> Varlar mı ya?
çift taşaklarını keserim.
Buradayım ya bir ara, burası iyiymiş.
Taşaklarını.
Bir tane patlatırım öyle kafana.
On. <laughs>
<laughs>
O hop güp. on iki can.
Öldü bizimki. Adamı öldürür. Ya böyle huylarım vardır ya.
Bak ne yapıyorum. Neyle uğraşıyorum mesela ben. Görüyor musun?
Çağatay.
I am Engin Cübbeli. Engin Küpeli man. Major. Bir daha pik atma. Bir daha pik atmayacaksın.
Ee... Oh! Adam benden aşağı girdi.
Yemin et.
Gözümün önünde.
Orospu. Bir tane outside var.
Neresi var?
Outside.
Outside.
<laughs> Outlast, Outlast. Direkt amına koyayım. Bizimkisi B'de oturuyor. Güzel bir yer.
Buraya gelecekler. Gelecekler gibi duruyor. Oh.
Hmm. Tamam. Git Ninja Defuse. Ninja Defuse. Tamam. Tamam. Hiçbir şey demiyorum başka.
Silahı da atarım öyle. Yere kullanmıyorum silahı bu saatten sonra. Var mı söyleyeceğin daha bir şey?
Falan.
Yarrak. Drop istiyor musun?
At abi at.
<laughs> Tamam. <laughs> A P gibi nasıl kullanılır?
<laughs> Kafanı çevireceğim böyle durumlarda. Bir tane buraya atacaksın flash'ını. Bir tane buraya atacaksın ki hepsi hasar yesin. Bir tane buraya atacaksın.
Oo, bana P iki yüz elli veren kafanı sikeyim.
Oh.
Bir tane E S attım bak gidip adama.
Oo!
Senin amına koyayım, silah yok ama.
Dar benim öldüğüm yerde A K var önünde bak. Tamamdır, çok iyi bir yer.
Afarmatif. Yani hiçbir şey demiyorum başka. Bugün Kore'ye gittiğim, bugün aynen amına koyayım. Kore'ye gittiğimde Kore'ye gittiğimde Kore'de Faker'ın ebesini sikeceğim.
Aynen kral, bugün de yola çıkıyor.
Faker'ı yeneceğim.
Bak mesela durduk yere.
Sinir stres. Faker'ı yeneceğim, sonra diyeceğim ki Türk LoL tarihinin en iyi takımı Eternal Fire'dır diyeceğim.
LOL tarihi.
Evet, hem LoL hem C S.
Hayatımda daha rezalet bir şey duymamış olabilirim.
O şu an Eternal Fire'ın LoL şeyi finalde, yarı finalde biliyorsun değil mi?
Burada adam var ha. Gel gel kapıya gel.
Biliyorum o. Bir dakika dur, şurada şöyle bekleyeceğim bak.
Gel gel oğlum buraya gel. İki tane karşılıklı açalım kapıyı.
Nasıl?
Geç, geç karşısına.
Amına kodum evladı. Bir çocuğu.
Bak adam var.
Oradaymış bak, ben beklemiyordum.
Duydular mı beni?
Duydular. Bizimki Simple'ın prime olmayan zamanı gibi. Falcons'taki Simple amına koyayım bizimki. Özgür Eker, İsmail Can dört kardeşler. Dört kardeş pardon. Dört kardeşler ne amına koyayım.
He, üç buçuk kardeş.
<laughs> Engin Oğlum bak onda da isabet ettiremedim mesela. Engin Küpeli ee, Samet Akaydın diyeceğim şimdi.
Eee.
<laughs> Neydi Jota'nın soy ismi ben? Ne tamam.
Al. <laughs>
<laughs> Ali Haydari. Ali Haydar Jota ta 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 kalıyor. Jota'nın da soy ismini bilmiyorum. Samet Akaydın.
Sen ne yapıyorsun lan?
Sen ne yapıyorsun? La komutu geldi bizimkinden.
Oh.
Bak adam yarınlar yokmuş gibi kapıyı açtı, farkında mısın?
<laughs> Manyak amına koyayım.
Abi de oyuncu olarak oyuncu diyebileceğimiz bir tane Efereka var yanımızda. İzle şimdi. Rampa rush nasıl atılmaz?
E ben adama amına koyayım, havadayken headshot attım ya. Onu görmen gerekmekteydi.
Gördüm, önümde oldu oğlum.
<laughs> Bizim mor açtı hileyi.
Burada oğlum adam garajda.
Kaka kaka.
Maybe falan diyor adam garajda kardeşim benim.
Al bakayım A P'sini. Mor bir A P vardı. Ne A P'si görmedim ama. He. Renk karışımı sikişi falan filan.
Bak buraya geliyor.
Nos kapat beş yüz T L. Tamam. İş.
Alırdım o beş yüz lirayı sike sike biliyorsun değil mi yani?
<laughs> Tamam. Noskop'a atamam için var ya, ben yalvarıyordum herkese. Bak yetmiş dört vurmuşum amına koyayım adama. Şimdi bak öncelikle şöyle bir decoy gerekiyor. Tamam mı? Bizimki de A F K takılmayı çok seviyor. Oğlum sikerim.
Oh.
Kumanda Reis.
Kim sıkıyor bak bana, amınıza sokarım şimdi hepinizi burada.
Oğlum bana
<laughs>
o Deagle'ı kim attıysa alamam. Bizimki gene A F K bak. Gene A F K. Gene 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 gene. Tamam.
Atlayamazsın oradan işte yani, öyle bir şansın yok. O A K'yi de alacağım.
Oğlum amına bak, ben de diyorum nereden yiyorum amına koyayım.
<laughs> O, o hareketi yaptığın an iş biter. Oğlum öldüreyim mi sen onu mu istiyorsun?
Oğlum bak elimde exam var. Bak asarım.
He, ne değişiyor eksi alanı?
E niye değişiyor? E beyin ama oluyor. Abim!
<laughs> <laughs>
<laughs> Amına çakayım ya.
Oo, adam aya kuruyor.
A'ya gidecektim. Bizimki beni durdurdu, gidemedim. <laughs> Zeus'la koşuyor yani. <laughs> Tamam.
Bu yazacak mı böyle böyle biraz da peki?
<laughs>
Git çöz oğlum, mal mısın sen?
Garajı açacak mesela smoke çözecek. Oo. O bir de Kodret StatTrak almış, senin amına koyayım ben.
Senin Allah belanı versin.
<laughs> Mute diyorum. Bak.
Çık hadi ama.
Bir daha beni bırakma.
Heaven'da adam var.
Heaven'a, Heaven'a bak o zaman.
Heaven'da adam var.
Heaven'a bak o zaman.
Bakmıyorum kardeş.
Öyle iki, iki suck my decoy.
Öldü bizimki.
Ama M T'ye yazarım.
Tamam yeter mesela, ödeştik bitti.
Yaparım.
Sen ne yapıyorsun lan orada? Girdin kardeşim, açtım saydı, daha ne istiyorsunuz am?
Oğlum bak amını sikerim senin ha. Yeşile atıyoruz.
Bomba nerede amına kodumun malları? Ananı sikeyim, aklım çıktı. Galiba geberdim korkudan. Ruhum konuşuyor şu an.
<laughs>
<laughs>
Çok sakin bir şey bir şekilde söylüyor ya bir de. Zemus. Hadi ban yiyeyim mi bu hesapta?
Oğlum üçüncü kez yiyoruz fanat. Şey oldu benim bilgisayarım.
He, bizimki kaybetti bilgisayarı.
Ee... Oğlum mouse'a tıklayınca niye şey oluyor?
İkinci ekrandan kaynaklı olabilir mi dost?
Tamam da oyun şeydi amına koyayım. Bu ekrandayım yani.
Hmm, bilmiyorum.
Şey oluyor şu an benim bilgisayara. Hadi bakalım ne çıkacak yine bunun altından ama. Evet, şu an oynayamıyorum ben mesela. Hı, tamam güzeldi. Yürü be. Aa, bombayı benden alman lazım. Çünkü ben geçirmeyecekler beni burada.
Yarrabim.
Öldün yani. Ölüyorsun yani. Ölüşler.
Öyleli.
Oğlum çok ya- çok yakın duruyorsun.
Buraya geliyor.
O kapı açılmaz bak öyle.
Gel gel buraya.
İzler bizimki adam ya. Ha, öyle izleme sevdalısı.
<laughs> Oğlum girdi adam içeri.
Bak StatTrak Deagle oğlum, senin neyine amına koyayım Coderet StatTrak ya. Allah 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 Allah. Aptal orospu evlatları geldi mi takıma öyle bir arada bir s- Aa, C S iki sekiz. Oğlum kendime bir telefon buldum. Tamam mı?
Asker telefonu.
<laughs> Hayır hayır. Ne telefonu biliyor musun bak? Kaça alacağımı söyleyeceğim önce.
Hı.
Ü- üç bin alıyorum telefonu ikinci elden. Tamam.
Ne?
O telefon ne tahmin et.
Ne?
Pro Max on dört.
Şey mi? Ekranı yok.
<laughs> Ekranı yok direkt.
Oh.
Başka hangi özellikleri olmayabilir sence?
Ne diyorsun lan sen?
E, üç bin liraya şey alıyorum işte. iPhone on dört Pro Max alacağım.
Yarrağımı da alıyor mu üstüne? üç bin lira.
<laughs> Tamam. Green suck my dick. Green suck my dick green. Suck my dick and shut the fuck up. Adam bir şey söylemedi ama. Öyle diyelim ya.
Hile bu da mesela.
Fucking dog shit. <sighs> Değişik bir engeli var herhalde arkadaşımızın.
Hileyle bile mesela aramızda bir kill varsa bu oyunu sileceksin. Oyun sana göre değil demektir yani.
Aformatife. Bugün pavyona gittim. Okula değil, direkt pavyona.
Oğlum bak çık oradan işte.
Yok ben çıkamıyorum. Ya bak amına kodum pompalısı S S'ye niçin tek atmıyor abiciğim?
Oğlum burada adam var bak.
Adam falan yok ama sen bilirsin yani.
Lan adam bana bakarak tarayarak çıkıyor amına koyayım. Bak.
Hile oğlum işte.
Anasını sikerim ama bir tryhard oynatmasın beni.
De.
Hilesini durar bir kere anasının amına bir taraflara sokarım görür sonra hileyi.
İyice sinirlendi bak bizimki.
Sonuncu lavuk hileyi bir daha göstermem mesela kaçarım rampaya burada. Ama bizimki ne yapacak? Adamın üstüne koşuyor. Ama adam biliyor senin yerini mal.
Ananı siktim ki senin mesela. Bu zaten sonra tryhard oynuyorum. üç dört round aklın başına gelir belki. Kapatırsın yine.
O daha fazla fullleyecek mesela örnek olarak.
Daha fazla fullerse daha fazla sikerim. Öyle de bir uyum vardır benim.
Ya siktir git, senin hileye karşı şey mi var amına koyayım? Bağışıklık falan.
Göreceksin şimdi, yok var mı yok mu? Mid'den iki tane one tap attım mı A K'yle anasını sikerim oyun.
Mid'den mi? Outside değil mi orası yarram?
Sana mı vurdum ben, bizim adam vurdu.
Bana vurdu.
Öldü mesela hile lavuk. on canı falan kaldı.
Amına.
Ananı sikerler öyle yarın öbür gün, tamam reis.
Ama bomba nerede? Amına kodukları. Or. Hiçbir şey demiyorum. Yani.
Oğlum bunların hepsi mi hile, bak ananızı sikerim.
Evet oğlum hepsiydi. Öyle gibi duruyor.
Nereye tarıyor bak mesela. Bizim lavuk değil ama öyle bir olay var.
Evet.
Lavuk Minko. İyiliği siktim az önce, gördün mü?
Evet gördüm.
Böyle huylarım vardır genelde. İyiliği siken cinsten bir oyuncu. Neye bakıyorsun amına kolum yeşili?
Hatırlıyor musun? Bizim maçımıza bir ara hile kullanan Türk gelmişti. Bir de bununla övünüyordu. Orospunun sıçtı.
Aa boş mesela. Bomboş bir ha. Nereye sıkıyor oğlum bu?
O burada.
Nerede?
Orada orada. Gel.
Öldü. Sonuncu lavuk hile. Değilmiş. Hile öldü. Oh!
Yanlışlıkla bak bizim mor düşman sanıp sıkıyordum. Canlı canlı ban yiyecektim ha.
Yaparsın o işleri sen.
Öyle şeylerim çok meşhur ya. Outside.
Geri zekalı.
O bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var. Rezilsin ha, haberin olsun. Vallahi re- rezilsin.
Tamam. Çıkarız bir ara o duruma.
Rezilsin. O bu daha büyük rezil. Oo, morun mis diyorum.
Oğlum öldürün artık o adamı.
Verdik roundu. Helal lan kaş.
Sen ne kadar kötü bir oyuncusun ya. Bu maçta bile sen on yedi vurmuşsun ya. Ne kadar rezalet bir maçta olduğumuzun kanıtı mesela.
Para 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 para. Oo, mor A P aldı. Bana atma o C dördü, ananı sikerim sarı. Tamam. İki dakika övdük seni, sikmeyeyim belanı.
Sarıyı övenin aklını sikeyim o zaman senin.
Övmedim zaten.
Övdük diyorsun ama bak az önce senin.
Evet tamam biliyorum. Maksat gazlansın adam. <laughs> Bir dakika şöyle yapalım. <laughs> Ölüm istemesin canın. Eee, öyle kafada falan zıplarım.
Oh.
Ben neden asist aldım? O burada burada Evan'da. Bu kadar basitti. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Cici bakın. O haftalık ödülü daha yeni alıyorum bak bu buradan. Onu unuttum.
Oğlum bugün çarşamba zaten.
Y- yılan kasasıyla dana derisi benim en sevdiğim Mac'ten skin geldi.
<laughs>
Factory New mi? Sanırım Battle Scarred gibi duruyor. Bir bakacağım. Bakalım. O. Yani well worn neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bugünlük benden bu kadar diyelim. Yarın yok, yarın yani siz günleri şu an tam çok karıştırmış oluyorsunuz da kendinize iyi bakın, cici bakın, bugünlük benden bu kadar. Ben kaçan mı?